otuz ikinci soruya geldik. Kerem okuduğu bir dergide bir liralık madeni paraların kütlesinin sekiz bin iki yüz miligram, elli kuruşlukların ise altı bin sekiz yüz miligram olduğunu öğreniyor. Kumbarasında elli kuruşluk ve bir liralık madeni paralar biriktiren Kerem bu paraları saymak yerine tartarak ne kadar para biriktirdiğini bulmak istiyor. Kerem elektronik bir tartıda biriktirdiği bir liralık tüm madeni paraları ve elli kuruşluk tüm madeni paraları ayrı ayrı tartıyor. Bu iki tartma işleminin sonucu birbirine eşit olduğuna göre Kerem'in biriktirdiği para en az kaç liradır? Şimdi en az dediği için benim altı bin sekiz yüz ve sekiz bin iki yüzün buluştukları yeri bulmam lazım. Hani her bir lira sekiz bin iki yüz miligram ya. Bir tane daha koyduğumda bir sekiz bin iki yüz miligram daha, bir sekiz bin iki yüz miligram daha. Bu şekilde ilerleyeceğime göre bunların ikisinin ekokunu almam lazım. En küçük ortak kat, en az dediği için. Şimdi bu tür durumlarda sekiz bin iki yüz ve altı bin sekiz yüz yerine sıfırları görmeden seksen iki ve altmış sekizi alarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani sıfırlı sıfırsız versiyonların zaten hani bakın burada değerler hep farklı. Hani sıfır koymuşsunuz ya da koymamışsınız, sonucu anlayabilirsiniz. Ee, neydi sayılar? seksen iki ve altmış sekiz. Şöyle öncelikle ikiye bölüyorum. Burada kırk bir, burada otuz dört kalıyor. Gördüğünüz gibi bunlar aralarında asal olduğu için daha fazla ilerleyemiyorum ve kırk bir ile otuz dördü çarpıyorum. kırk bir çarpı otuz dört. dört kere bir dört, dört kere dört on altı, üç kere bir üç, üç kere dört on iki. Topladığım zaman dört, dokuz, üç, bir. Bir de bunu iki ile çarpacağım. Ekokunu buluyorum. iki kere dört sekiz, iki kere dokuz on sekizin sekizi elde var bir. iki kere üç altı, bir de elde yedi, iki kere bir iki. Ne yapmış? iki bin yedi yüz seksen sekiz. Ee, bu ağırlık tabii iki bin yedi yüz seksen sekiz miligram. Şuraya yazıyorum. iki bin yedi yüz seksen sekiz miligram bul-, bulacağız. Şimdi bakın ikisi de yani elli kuruşluklar da iki bin yedi yüz seksen sekiz gelmiş. bir liralıklar da iki bin yedi yüz seksen sekiz gelmiş. Şimdi ben şuradan bakıyorum, bakın her biri seksen iki değil miydi? Ben bunu o zaman seksen ikiye bölerim arkadaşlar. Siz bölmeyle uğraşabilirsiniz. Ee, ben sonucunu biliyorum. Burası otuz dört çıkacak. otuz dört tane bir liralık biriktirmiş. otuz dört tane bir liralık otuz dört lira eder. Şuraya yazıyorum. otuz dört lira var şimdilik. Bir de iki bin yedi yüz seksen sekizi hani kaç tane elli kuruş olduğunu bulabilmek için neye böleceğim arkadaşlar? altmış sekize böleceğim. Çünkü bir tane elli kuruş altı bin sekiz yüz miligram geliyordu hani. O yüzden bölüyorum kaç tane elli kuruşluk olduğunu anlamak için. iki bin yedi yüz seksen sekizi altmış sekize böldüğümde de kırk bir çıkar sonuç arkadaşlar. Siz bölmeyle uğraşabilirsiniz. Ee, kırk bir tane elli kuruşluk var. kırk bir tane elli kuruş her iki tanesi bir lira yapacağından bunun yarısı kadar para eder. Yani yirmi buçuk lira. Şöyle buraya yirmi buçuk lira yazıyorum. Şuraya da bir virgül sıfır atayım. Topladığım zaman beş virgül dört beş, elli dört buçuk cevabım Cedirne olur arkadaşlar.